Haydi bismillah. Biraderim cümleten selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu anda yeni sunucuların açılmasına tamı tamına beyler beş gün var. Şu an tarihimiz yirmi bir sıfır bir iki bin yirmi dört ve bir pazar günündeyiz. Kısmetse sizler bu videoyu pazartesi, yani bir gün sonra, belki de salı günü iki gün sonra izliyorsunuz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kardeşlerim, bir pazar günündeyiz. Yeni sunucuların açılmasına şuracıkta kalmış sadece beş gün ve Arvat sunucusunda hali hazırda dizili gırtlak çarımızın eline pazar videomuzda izlediyseniz, şayet denk geldiyseniz bir Golden Snake dokuz almıştık. Şu muhteşem dagger'ı almışken Asas'ımızın bir gününün şu anda bilmem kaçıncı bölümündeyiz ve bu bölümde bu dagger'ı kullanmazsak, farm slotlarını şöyle bir efendim talan etmezsek, kan dökmezsek olmazdı, içimde kalırdı. Ee, biliyorsunuz yeni sunuculara ben de gireceğim, yeni sunucularda ben de olacağım ama orada çar kasma işlerinde çok alelacele davranmayacağım. Bakalım kısmet diyoruz. Oralara da gireceğiz, orada olacağız. Bunun bilgisini sizlerle paylaşmıştım. Şimdi konumuzu dağıtmadan gelin çarımızın Arvat'taki şu haline bir Golden dokuz, sol ele de Cleaver dokuz şekliyle nasıl bir A P'ye eriştiğini görelim. Full S C'lerimi huzurlarınızda bastım. Balığıma kadar şöyle basıyorum. Şimdi kardeşlerim çarımızda tabii ki yeni sunucuya gireceğim için pus yok. Pus kırmadım. Pusumuz sıfır. Çarın canı o yüzden bir hayli tabii ki düşük kaldı. Ama ve lakin diyoruz, atağımıza bakıyoruz. iki bin altı yüz on sekiz A P'ye ulaşmışız. bin yüz otuz defansımız var. Üzerimde görmüş olduğunuz kalkanımız, anti takılarımız, çeşitlerimiz hepsi mevcutta varlar. Şimdi kan dökme seansı diyorum. Lakin şu an videoyu bir durdurup biraderim bir destek, bir beğeni, bir tane de yorum bıraktın. Bıraktığın için teşekkürlerimi ilettim. Çok sağ ol. Mücadele şimdi başlasın. Biraderim bir hayli süre olmuştu. Topraklama yapmıyorduk. İlk topraklama yapacağımız biraderim işte bu adam. Bu arada biraderim adama her şeyi attın ama çok zamansız attın. Topraklama seansımı yaptım. Şimdi ilk kanımız döküldü. Golden dokuz, Cleaver dokuz saplandı. Ee, devamı gelecek. Ee, yaklaşık bir haftadır on gündür P K atmamanın verdiği açıkçası pasımı bu videoda kesinlikle göreceksiniz. Slotlardan başlayacağız ama slotlarda çok çetin mücadeleler var. E, görüyorsunuz. Farm full artı full devam ediyor. Pasımı kardeşlerim kısmetse sizlerle birlikte atmış olacağız. Haydi bakalım. iki B P burada farmda hangisinden başladık? Direkt kritikle başlıyorum. Şöyle kör, şöyle savage, şöyle fatal. Ölmedi. Ben öldüm biraderim. Slide at, slide at, slide at. Cana bak, skill'leri nasıl karıştırdım görüyor musunuz? Oy.
İnanılmaz. Şimdi bu adamların içinde dans edebilir miyim? Mon belti taktım. Atak beltiyle olmayacak. Ya çarın canı gerçekten az ve bu canda dayanmak bir hayli zor. Yani B P'lerde şu anda üzüyor. Hele Torment'te bana bir vursalar çatır çatır ikisi var ya, direkt yamulurum. Şu biraderimin altına girdim. F iki seansımı şu anda veriyorum. F iki seansına devam. Şimdi şöyle bir Savage, Fatal vesaire ölmeden çıkmak lazım. Haydi çıktık. Okçu da vuruyor. Hele biraderim Elvin'i taktım. Şöyle geçerken bir tane vurdum. Nabzını ölçtüm. Kalkanı taktım. Malise kürümü aldım. Kaçışıma devam ederken bir tane balık bastım. Ölmeyeceğim tabii ki. Bir de Mon'a geri, e, Mon, Mon meltimi geri taktım. Ölmeyeceğim. Lakin yani biraderim ne kadar zorlandığımı görüyor musunuz ya? Vallahi billahi böyle bir zorluk seviyesi yok. Şimdi bu, bu B P'yi şaşırtmak için bunu yapmamız gerekiyordu. Kritiğimizin tabii ki farkında değildi. Çok gaza geldi. Kendisi toprak oldu. Hey Lucci. Lucci biraderim. O hel geldi bana. Lucci biraderim geçmiş olsun. Seni de toprak ettik. İki. Buradaki üçüncü kilimiz. Diğeri tovnattı. Bana hel atan biraderim burada. Görünmezliğimiz basıldı. Bizim ırktan bir B P daha gelmiş. Bu arada skill animasyonları değişmiş. Bunları görüyorum. Çünkü on gündür ben P K'da yokum. Pusum yok diye. Pazar ağırlıklı bir şekilde. Şu anda biliyorsunuz durumları. D B yedi ama D B'yi adam Fatal ve Savage yemesine rağmen düşmedi. Şu adamı bizimki kesti. Bana Tor geldi. Torlu bir şekilde devam edeceğim. Biraderim geçmiş olsun. Toprak oldun. Uh evet. Biraderim buradaki topraklama seansımızı yaptık. Gerçekleştirdik. Ee, ama çok zorlanıyorum. Şu anda çok zorlanıyorum. yedi bin canım var. Yani şu an iki asas gelse tek atar bize. Yani bu kadar item olsa da olmasa da atar. Antimiz full. Hatta şöyle full antili çarın antisini sizlere göstereyim mi? otuz altı hançer savunması var bu çarda. Kalkan dahil full antileri giyince bu şekilde bile ama canımızın az olması gerçekten sıkıntı. Biraderim sakin ol, dur gitme, bir bıçak adama tek dagger bıçak attım. Ey maşallah biraderim. Çok güzel toprak oldun. Hemen bir görünmezlik. Peşine hemen bir loop. Elven beltimi taktım. Devam ettim. Pasımı atmak için hızlı oynamam lazım ve hızlı bir sunum yapmam lazım. Çünkü böyle alıştık. Kritiksiz bir şekilde bu adamı hemen aldım. Çok seri bir görünmezliğim basıyorum. Bu arada farm atıyorlar biraderim deliler gibi. Bu nedir? Bir fatal buna tek attım. Allah Allah. Herkes tek yiyor. Herkes mi yıkık? Şimdi don't biraderim sana da bir kör. Uçtun çok güzel. Seni yakalamam lazım. Şu anda Konfus'a abanıyorum. Konfus'a abandım. Ve yetiştim. Savage, Fatal, Carnage kendisi toprak oldu. Slotlar unutmayın. Bugün bir pazar günü ve sabah saat dokuz buçuk, dokuz kırk beş şu anda P K'ya başladığımız saat. Bu saatlerde hem bizzat kendim görerek, gezerek sizlere de her şeyi olabildiğince aktarmaya çalışıyorum biraderim. Çünkü bunlar bence bir merak konusu hem benim için hem de sizler için.
E, bunları görmek güzeldir. Topraklamaya devam. Bütün slotları birer tur talan edeceğiz. Bizim slotlara gidip bizim slotlara bir refah vermeye çalışacağız. Protem varsa bizim ırkımızın mensuplarını kesiyorsalar şayet. Onun dışında bir de Bowl mecrasına uğrayacağız. Haydi bakalım. Geldik Necromancer'a. Dünyanın en iyi slotlarından bir tanesidir kendisi ki şurada bir afık görüyoruz. Bu mage mi? B P mi bakacağız ama önce bu adama F iki atarak bir V S usulü ile ve tam olarak bu uslupla kendisine F iki seansını vereceğim. Bu arada e, az önce söyledim. Skill'lerin animasyonları değiştirilmiş. Böyle kür alırken, efendim pot basarken falan bir şeyler değişmiş. Bunları çat pat tabii ki. Bu adam öldü bu arada. Ben konuşurken biraderim bu adam kritik atsam ölecek. Tamam. Konfusunu verdim. Atak kırma geldi. Okey. Kürü aldım. Bir tane şöyle, bir böyle, bir böyle. Bir eli düşse. Kritiğimi aslında hiç etmek istemiyorum ama edeceğim. Şu anda öldü. Buradaki adam town attı bu arada. Gaya'nın üstündeydi. Adam gitti. Evet. Necro bir boşaltıldı. Hemen Necro ikiye gidiyorum biraderim. Haydi bakalım koştuk. Necro ikiye K S atabilir miyim? Bıçağımı fırlatana kadar tek attılar adama. Toprak oldu. Hemen gezintimiz devam ediyor. Deathlord'a bakacağım. Radiant farmcılarına selam olsun. Bakalım Radiant'lar hala çok ciddi, güzel, kazançlı ve karlı farm ki. Buyurun efendim. Buyurun. Hemen seriden bir toz çevirdik. Bir okçu bir B P. Tek tek mobları çekiyorlar. Pazar günü biraderim. Sabah kahvaltısını yapmış adamlar gelmiş farm atıyorlar. Bak biz çok yaptık. Yapıyoruz. Biliyorum yani, anladın mı? Kafayı biliyoruz. Sabah erkenden şöyle kalkalım. Farmımızı yapalım. Bir iki Radiant falan derken bir yandan satırcı gelsin bana satırını, cleaver'ını efendim artı golden dokuzunu bir saplasın. Değil mi biraderim? Şöyle bir seksen. Biraderim öyle bir kaçış yok. Seni toprak ettik. İkisini de aldım. Şu Kansuke'ye bir bıçak atarak müthiş bir kill gelir mi? Bekliyoruz, bekliyoruz. Geç kaldık. Hedefim şeküllü bir kill almaktı. Deathlord şu anda boşaltıldı. Dediğim gibi tüm slotları birer tur geziyoruz. Devam edelim. Hemen önüme bir e, okçu çıktı. N M T D ve bir de B P. Biraderim elin düştü. Ah, yüzde bir nokta altmış dört canı kaldı. Bakıyorum bir balıkçı var. Balıkçıya hemen saldırmam lazım. Balıkçı biraderim. Senin jobun varıyor mu? Maşallah ölmüyor. Şu adam da umarım hayal atmaz. Atma. Atarsan biraderim toprak ederim. Atmıyor ama bana dalmayı tercih etti. Hemen bir yüzde attım yalandan. F iki seansımı verirken hemen bir toz çevirdim. Sağ alttan Kansuke geliyor. Kansuke'yi gördük. Evet biraderim F ikiler F ikiler F ikiler devam ediyor. Kansuke bana vur biraderim. Bana vurmadan geçme. Bana vurun. Vurmanız lazım. Ayıp ediyorsunuz. Malis de geldi. Evet biraderim.
Gerekli şovumuzu yaptık. İlk killimizi aldık. Bizim B P de geldi. Şu okçuyu buraya gel. Bıçağı ölür mü? Attım. Ölmedi. Arkama geri dönüyorum. Bunny Bomb. Evet. Bunny Bomb biraderim. Sıra sende. Kalkan artı kendisi Jade Sword'la takılıyor. Bu adama heller geliyor. İki tarafımda şu anda B P'ler var. D B'yi hemen kürümü aldım. Cleaver'ımı tekrar taktım. Bir kür daha çevirdim. Hey Rix. Rix. Biraderim sıra senin mi? Bu adam kağıt bu arada. Yırtıldı şu anda. Biraderim toprak oldun. Sırada sen varsın. Sen de şimdi toprak olacaksın. Bir bıçak, bir konfus, bir savage biraderim toprak oldun. Her şey planlandı. Buraya kadar her şey gayet okeydi, güzeldi. Sanırım tüm slotları şu anda bir tur olmak üzere toprakladık. Seansımızı yaptık. Bu arada kardeşlerim bu Pipi Patila şimdi uğraşırken iki kelam edeceğim sizlere. Ee, yeni sunucularda bakın yedi Golden Snake takmak dünyanın en elit olayı olacak. yedi Golden ya. O yedi Golden'a üç milyar beş milyar paralar verilecek. Böyle bir item olacak. Burada onun dokuzu var elimizde. dokuzu. Buradaki dokuz fiyatı orada artı yedi fiyatı. Hele ki orada artı sekiz bir basılsın var ya, aman aman. Ben öleceğim bu arada. Şu adamı bir kesebilseydik. İyiydi. Konuştuk konuştuk ama kesemedik. Beltimizde de hep mon kalmış. Gayet güzel. Tak çıkar yapmadık. Bir hayli kalabalık. Klanca geliyorlar beyler. Bunlardan şöyle bir sıvışıyoruz. Bu adamlar farmer. Belli ki e, Bayel ve Archdemon'da farmlıyorlar. Peki. Buradaki görevimiz bittiyse ben bir kamikaze operasyonu yapmak istiyorum. Motorumuzun da soğuması lazım. Kamikaze operasyonunu şu arkadan hemen biraderim sana tek yedi. Konuşamadım bile, tek yedi. Burada bir balıkçı tim mi var? Aman yarabbi. Bas kritiği hemen seriden hallet. Hemen hemen atma ona hayal. Atma, attı. Shadow. Shadows. Shadows biraderim helini attı. Tamam, uğraşmayacağım. Görünmezim bastım. Kardeşlerim. Kamikaze görevimiz şu. Slide Savage Tome yapacağız. Ama maşallah sabahın köründe gerçekten ya arka taraflar bıcır bıcır. Sürekli birisi iniyor kapılardan. Bizim asaslarda zaten full time geziyor. Kritiğime yirmi saniye var. Town'a gireceğiz. Slide Savage Tome atmaya çalışacağız. Ama dediğim gibi sürekli birileri iniyor. Gözümüzün önünden geçiyorlar biraderim. Böyle olmaz. Sana Dual Cleaver'la vuracağım. Dual dokuz Cleaver'la şöyle seninle bir fight yapalım. Haydi bakalım başlasın fight'ımız. Yıkık da bir kalkan takmış. Ben de şöyle bir toz ardına kür çeviriyorum. Hemen F iki seansıyla devam ediyorum. Bana D B atan biraderim bunu yapmasaydın iyiydi.
Elimiz kolumuz birbirine karıştı ama Allah'tan D B kürü hızlı aldım. Şimdi Dual Cleaver'la, tamam mı? Golden falan takmıyorum. Biraderim Dual Cleaver'la yapacağız bir şeyler. Manamız da çekiliyor. Oy maşallah ne güzel. Bir şeyler daha varsa gönderin gelsin. Çünkü birazdan dönüşümü yapacağım. Evet. Bir kür alayım. Şimdi at biraderim Vyson, ne atıyorsan. Biraderim yeter artık. Yeter artık. Kritiği bastım. Beklediğim hasar çıkmadı bu arada. Beklediğimiz hasar çıkmayınca da ne yapıyoruz biraderim? Topuk. Hemen topuk. Kritiğimizi yalan ettiler. Kritiğimizi yalan ettiler. Kritiğimizi beklememiz lazım. İki tane B P ile uğraşılması çok zor bir meslek. Biraderim on altı saat süren savaşın ardından Vyson'la baş başa kaldık. Vyson'cum Dual dokuz Cleaver'ımı sanırım sana saplamam gerekecek. Ha, diğeri gene geliyor bak. Diğeri gene geliyor. Kürümü aldım. Zantux Naria. Biraderim bir de kalkan takalım. Beyler dokuz golden'ı kullanmıyorum. Bilerek Dual Cleaver'ımla, yani adıma yakışanı yapacağım. Bunu bir şekilde başarmak istiyoruz. Bunu nasıl başarırız? Söyleyeyim. Buna konfus atarız. Kür alırız. Şöyle kör, Savage, Fatal biraderim. Toprak oldun, satırlandın. Sana bir yüzde. Sonra geri çıkıyorum. Şimdi kaldık mı baş başa? Şimdi kaldık mı Vyson'cum? Biraderim bekle. Ay takıldık. Ay takıldık. Dur bakayım. Bir canımızı toparlamamıza hemen bir kısa bir müsaade. iki versus birde kaçmalı, geri girmeli şekilde oynamazsak işimiz zor. Aynı zamanda paslı olduğumun altını vallahi çizmem lazım. Malice kürümü çok hızlıca alıp Savage, Fatal, Carnage eli düşse ölecekti. Hiç skill kaçırmadan devam edersem bu fight da bizim. Çok seri bir bıçak Carnage. Tekrar balığım döndü. Balığımı bastım. Hemen Malice bir D B. Çok güzelsin biraderim. Öldü. Bu arada geçmiş olsun derken bir candan döndü. Malice'e tekrardan kür aldım. O B P doğdu, kalktı, geri geldi. İnanılmaz. Ve biraderim sen de satırlandın. Hele gel bakayım. Taksit taksit. Hele biraderim gelin taksit taksit. Şimdi ikinci tur olarak yine sıra sende Zentux'cum. Bir kür aldım. Hop devam ettik. F iki seansına full devam. Atak kırmaya seri bir kür aldım. Biraderim her ne attıysan geçmiş olsun. Sana böyle bir ölüm vaat ettim. İkiniz de toprak oldunuz. Haydi bakalım yola devam. Biraderim fark ettiniz mi siz bilmiyorum ama az önce biz bayağı Spirit takılı kalmış. Eğer Ring of True Fight takılı kalmış. Moonbelt ve Dual Cleaver'la yaptık o fight'ı. Yani atak iki bin elliymiş. Pasımı buradan anlayın diye bunu da bir söylemek istedim. Tak çıkar yapmak için biz buraya gerçekten bir sermaye, kimine göre bir servet yatırdık. Şuranın değeri Yani kimine göre gerçekten ciddi, kimine göre çok hafif kalabilir bilmiyorum ama bana soracak olursanız burada ciddi bir değer var ki G B'nin beş yüz T L olduğu zamanlarda dizildi bizim bu çarımız. Onu da biliyorsunuz. O yüzden bunları tabii ki süs diye değil, tak çıkarını güzelce yapalım. Ee, P K'da daha da dayanıklı olabilelim diye yaptık bu kadar burada yatırımı. Ama paslı olduğum için şöyle birkaç S C sonra falan ancak kıvama geliriz muhtemelen. Tak çıkar yapmalarda da biraz yaşlı kurt gibi davranıyorum. Şimdi bol semalarına geldik. Biraderim burada bizlere şöyle bakalım piyasadan böyle bir battle point bağışı yapacak bu tarz yıkık biraderlerim var mı derken çok kala. Bizimkiler sürüyor güzel. Bir parti bizimkiler sürüyor. Ben kritikte buraya girerim. Kör, Savage, Fatal, Carnage'e bu iş biter. Hemen döndüm buraya. Biraderim sana da bir konfuz. F iki seansından full devam ettim. Bizimkiler hazır seni sürüyor. Jump atmak için bu kadar neyi bekledim biraderim? Yani seni jump kurtaracak mı? Allah bilir. iki kilimi aldım. D B'ye kürümü çok seri aldım. Hemen F iki seansını bu adama veriyorum. Tonunu attı. Görünmezliğimi attım. Elektra'nın üzerine doğru efendim yolculuğumuz devam ediyor. Koştuk koştuk. Şu an doksan S klanı partice toplanmışlar. Biraderlerim P K'ya çıkmışlar. Bir de loop atalım. Kalkanımızı takalım. Asaslar masaslar bir şeyler bir şeyler var. Oven. The M iki vs bir atılır mı? Ne diyorsunuz? Anti modumuza girelim. Biraderim ver D B'yi Malis'i. Bravo. Bravo. Bakın bir tane asasın nasıl vurduğunu kendiniz gö- ikinci asas çıktı. Biraderim beni koruyun. Irkım. Irkım. Adamsınız. <laughs> Hemen ırkımın içine girdim ve hayatta kalmayı bu şekilde anca başarabildik. E, yoksa muhtemelen düşecektik. Çarda can da yok. Buna bir F iki attım, geri çıktım. Balık bastım. Çok hızlı bir görünmezlik çevirdim. Tozumu çevirdim. Çarın atağı yeter mi? Çok merak ediyorum. Girip e, şu anda şu arkadaşlara böyle vursak iki bin altı yüz ile. Ne iki bin altı yüzü? Antiler takılı. Full dex girersek de tek yeriz. Hiç emin değilim. Şuraya girme konusunda. Şu tarafa döndüm. Onların da yakasını salmış olduk. Onlar da beni salmış oldu. Evet. Elektra biraderim. Yanında da bir asasla beraber geziyor. Biraderim benim çar D B tek yeseydi evet oyunu bırakırdım ya da silerdik. Peki benim çar sana tek atar mı? Ey maşallah. Bizim çar bu sporu yaptı bence. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Tabi bana okçu asas kıyıdan çıkarak vurarak bizi şoke etti. Elektra'yı da muhtemelen düşürürdük. Şimdi bol semasında şöyle bir iki turucuk gezdim. Bir merakım daha var. Bunu gidermem lazım. Tekrar edeyim.
Bir pazar günündeyiz. Sabah saatindeyiz ve yeni sunucularımızın açılmasına beş güncük kalmış. Karşı ırkın slotunu gezdik beyler. Bu semasına şöyle bir girdik çıktık. Şimdi bizim slotlara bakacağım. Bizim slotlarda ortalık elli altı mı ne durumda bir görelim. Protem var mı? Bizim slotlara çökülmüş mü? Onu merak ediyorum. Dakika bir, gol bir. Burada bir B P var. Biraderim bizim slota çöken biraderlerime kıl oluyorum. F iki ile başlayacağım. Biraderim sana da kıl oldum. Haydi bakalım bismillah. Standart B P'lerin olayı aha tek attı. Aha küre alamazsak atacaktı. Vallahi atacaktı. Bazen konuşurken tabii ki bu gaflete de düşüyoruz. Düşmüyor değiliz. Şimdi kendimizi toparladık. Bakalım Ginger biraderim bizi nasıl toprak etmeyi planlıyor. Onun planlarını hep birlikte uygulamaya dökerken izleyelim. D B'ye kür aldım. Kör ve eline aldı. Şu anda Savage'imi atmadım. En azından atmadığımı düşünüyordur muhtemelen. Bir şey atsın bana. Biraderim öldün. Geçmiş olsun çünkü Savage ve Fatal'ı sakladık. Toprak oldun. Biraderim kendi slotlarına gidiyorsun. Biz kendi slotlarımıza hemen refahı getirdik. Bir görünmezlik basıyoruz. Yan slota bakıyoruz. Burası da görüyor musunuz? Onlar da buraya da çökmüşler. Hemen bir operasyonda buraya geldik. Evet. Double O, Double O, Savage, Fatal, Carnage. Biraderim toprak oldun. Sen de tohumuna gidiyorsun. Hemen yan slota bakıyoruz. Burada bizim ırkımızın mensubu var. Devam edelim. Bir dakika. Burada da farm atılıyor. Şunlara da bakalım bir. Burning'ler boş. Deep Burning'e bakalım. Orası da boş. Şimdi Black Mummy, Diviner sırasıyla oraları bir gezelim. Hiçbir yere gitmeme gerek kalmadı. Burada bir etiket görüyorsunuz. Etiket. Broken Dagger klanından etiket biraderim. Bakalım nereye gidiyor? Bak bak bak. Aha bu bir dakika, Harley Quinn diye biri geldi buradan. Şuradan geldi. Orada bir mage'leri olabilir. O mage'lerini bulmak için bir operasyon yapacağım. Ve etiketi görüyorum ki buraya R P R için gelmiş. Evet, gördünüz mü? Biraderim hoş geldin. Hoş geldin. Seni uçarak evet satırladım, tomuna uğradım. Bir de B P geldi yine. Ayda demek ki bizim slotlarda efsane olaylar olaylar. Herkes bu tarafa gelmiş. Slotlara çökülmüş. Farmlar yapılıyor. Satırcı biraderim Malis'e kür almayacağım. Bas balığı. Beni keseceğine inan. Körümü attım. seksenimi attım. Carnage. Savage. Yok. Çok ürkek oynadı o. Ha, bu arada ben de artık ürkek oynayabilirim. Çünkü öleceğiz yoksa. Aha. Aha. İnanılmaz pot çiftledik. Gördünüz değil mi onu? Eğer ki kritiğim sayesinde pot çiftlenmeseydi şu anda toprak olmuştuk. Evet biraderim. Başlayalım. Gel. Şöyle bir bıçak attım. Şimdi daha fokus. Elini sıkı takip ediyoruz. Elini kalkar kalkmaz hemen kürümüzü alıyoruz. Balık kaçırmıyoruz. Biraderim aynı zamanda Şöyle bir bıçak kombinasyonu veriyoruz. Maşallah. Aha D B geldi bir yerden. Kalkan da taktım. Kür kaldırmaya çalıştım. Buffy. Burada beni bir savaş bekliyor beyler. Çok hızlı bir şekilde koşacağız. Geldim. Biraderim geldim. Burada bir pipilat var biraderim. Sen bir tovuna. Sen bir tovuna biraderim. Toprak oldun. Hemen devam ediyoruz. Slotlarımıza refah vermek için devam edeceğim. O beni kesenlikleri unutmuyoruz. Bakıyoruz. Buralarda yakınlarımızda var mı? Yavole Asas ve burada bir Price var. Yavole'den başlasak nasıl? Adam görünmezliği öyle bir yerde attı ki inanılmaz. Neredesin Yavole'cim? Buraya gel. Yavole'cim. Irkımın mensubuna saldırıya gidiyor musun? Gitmiyorsun. Tamam. Peşindeyiz. Yavole'yi bırakmıyoruz. Beyler şu adamı bir yakala. Adam tek yedi. Konfuz attım sadece ben de. Vallahi bizimkiler okçular tek attı. Buffsızmış. Yakalasak demek ki tek atacaktık. Evet. Sırada bu pres var. Bir can. Biraderim toprak oldun. Seni de tohumuna gönderdik. Şimdi ileri gidiyoruz. Haydi bakalım. Bizim slotlara refah. Irkımın mensupları burada farm atacak. Ben geldiğimde karşı ırk toprak olacak. Slogan bu. Aha etiket. Evet beyler. Az önce Buffy bana D B atmıştı ve iki B P bizi toprak etmişlerdi. Şimdi kritiğime on iki saniye var. Bekliyoruz. Evet şu anda kritiğim geldi. Tozumu bastım. Buffy biraderim, etiket biraderim seni kesmiştim ama Buffy biraderimi de keseceğim. H L almadan yetişir miyiz? Yetişemedik ama fark eden bir şey yok. Gene kestik. Gene Exe öldü biraderim. Bu birazcık üzücü. Yapacak bir şey yok. Exe de gitmiş olsan sonuçta sizleri buradan göndermiş oldum. Sizlere selam. Toprak oldunuz. Hemen ileri slotlara bir refah operasyonu yapmak üzere gidiyorum. mister Janus burada. Görüyoruz. mister Janus'cum. Sıra senin. Eline takmışsın gunner'ını. Black Mummy'de farmını atıyorsun. Savage, Fatal, Carnage. Sen de toprak oldun. Bir görünmezlik daha. Deep slot'a bakalım. Burada bizim ırktan bir adam var. Burayı hemen es geçtim beyler. Şu Archdemon'a falan bakacağım. Bayel'e bakacağım. Hemen yan tarafa geldiğimiz zaman The V S. Burada The V S şu anda rez basıyor arkadaşına. Bastı. Arkadaşı dayak kalktı. Hangisine bir operasyon versek diye şöyle bir düşündük. The V S'nin canı birazcık indi. Konfus'u verdik. Hemen kendisini toprak ettik. Sırada kim var? Bayel'e mi vurdum ben gerçekten? İnanılmaz. Sırada dayak var. Bir candan döndü. Bu arada Fatal'ımı Bayel'e vurmak çok üzücü oldu.
Haydi bismillah. Tamam. Daha buradan bize bir şey çıkmaz derken zaten toprak olduk. Bizim Deathlord şu anda boş. Kardeşlerim. Necro'ya kadar geldim. Sağ taraf bizim adam. Sol taraf da bizim adam. Evet. O zaman diyorum ki bir pazar gününden, sabahın bu saatinden benden bu kadar diyorum. Beyler videomuzu burada sonlandıracağım ve S C'm bitene kadar ben şahsen P K'ya devam edeceğim. Ama ve lakin videomuz burada son bulsun diyorum. Unutmadan hatırlatmak istiyorum. Videoya beğeni ve yorum desteğiniz gerçekten önemli. Etkileşim açısından çok önemli. Bu manada desteğinizi esirgemezseniz videoya bir beğeni bir de like desteğinizi alırsam şimdiden hepinize teşekkürlerimi iletmiş oluyorum. Ve bu şekilde lafı uzatmadan yolculuğumuza devam edeceğim. Ama ve lakin dur bakayım, çevremde bir şeyler var. Afık numarası yapıyoruz. Bakıyoruz takılar do- kesin biraderim. Hangi afık numarası? Asas çıktı meydane. Hangi afık numarası? Maalesef asaslar çıktı okçuların arkasından. Yoksa bir operasyon düzenliyordum. Videomuzun sonu da böyle yatalak bir şekilde olsun. Char da çok güzel uzandı. Hatta o kadar güzel açıdayız ki Golden Snake ile Cleaver'da çok tatlı duruyorlar bu açıdan. Sizleri bu açıda bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.